Ne yapıyorsunuz siz ya? Sanki benim kafa tulumbada mekanizmayı mı çalıştırıyorsunuz? Ne diyecekseniz deyin, su çıkartmayın masanın ortasına.
He, va va Seyfom, sana diyecekleri var.
<clears throat> Seyfettin, biz mal paylaşımı konusunda Sevda'yı haklı buluyoruz.
Tertip, neden köylük yerde lobi yapıyorsun sen ya? He? Arkadaşlar, konu çok uzadı. Bakın benim kararım gayet açık, sonuçları da çok net.
Abi konu tıkandı ama gel inat etme. Sen fazla pay al yürüyelim. Yoksa şu otel arsası işini takip edemeyeceğiz ya.
Allah Allah, Mustafa Ali ya kaç tane adamız? Şimdi çıksak kuzeye göç eden leylekleri bile takip edebiliriz. Tabii. Bakın babam mal veriyor hem de milyonlarca tomar değerinde. Biz ne yapıyoruz? Ha? Kendi kendimize şekilden şekile giriyoruz. Resmen kumda kulaç atıyoruz.
Abi, ya senin fazla pay almana bir tek sen razı değilsin.
Baba. Ya gel sen de inat etme. Zaten olan olmuş.
Aman tövbe Allah'ım. Ya bakın, bana bakın benim güzel ailem. Olay artık yayıldı. Abartmayın. Ben ailem için çalıştım. Eşit dağılacak. Anladın mı? Bu mal hepimizi ihya eder. Açık ve...
Aa, ben razı değilim ya. Eşit olmayacak Seyfo.
Kız! Tertip. Kız. Sen neden böyle yapıyorsun ya? Ha? Şu kadarcık iyiliği de biz yapsak olmuyor mu yani ha? Eşit dağılsın ne var?
Zaten sen çalışmasan bu kadarcık mal olacak mıydı Seyfo? Ha?
Kurban olduğum Allah'ın bereketi neden verdi, nereden bileceğiz Sevda? Ha? Kızım, babam bize niye küstü?
Evi niye terk etti? Olanları görmüyor musun? Zaten herkes dağılıyor evde. Bir de Allah korusun. Ufacık bile olsa gözleri kalırsa o hayır getirir mi bize ha?
Ya Seyfo ya, razı oluyorlar işte. Ya sen niye uzatıyorsun acaba ya? Ha? Sen çalıştın, sen çabaladın. Şimdi bu kadarcık malı el alemin oğluna kızına mı bırakacaksın? Ha?
Ya kendin de yan işte. Ben çalıştım, çabaladım. Ben emeğimi kardeşlerimle paylaşıyorum. Ben. Sen ne uzatıp durun acaba? Ha?
Öyle mi Seyfo?
Öyle.
Ben çalıştım. Benim de yok. Ben çabaladım. İstediğime dağıtırım diyorsun ha? Evde tek başına kalan da bendim emme. Sen yoruldun diye. Geceleri Halim'le Samim'e ağıt ağlatmayan da bendim. Senle uykusuz kalan da bendim. Hasta olup yatak döşek yatan da bendim. Ama ben sağ dedim Seyfo. Baban gitti. Kardeşin de gidiyor. Ben de giderim dedim.
La ilahe illallah ya. Boşa blöf üfürüyor. Ben biliyorum ya. Her sene bir kere tutar bu damarı. Bir yere gidemez emme. Gitmesin. Kendime mi yana, Sevda'ya mı yana, babama mı, kardeşlerime mı? Kaldım arada. Ben de haklıyım. O da kendince haklı, babam da haklı, kardeşlerim de haklı. Tövbe tövbe.